Adana Karataş Yemişli bölgesinde İsmail Kara'nın Karahisal çeşidi biberinde yaptığımız uygulamaların neticesini görmek ve hasattan önce insanlara çekme fideyle yapılan gelişmeleri göstermek için geldik. İsmail, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bereketli olsun.
Allah Allah razı olsun.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Eyvallah.
Allah.
Burayı hazırlarken telefonumuzu kimden buldun?
Telefonumu Emre var bizim arkadaş. Ondan buldum abi. Onun aracılığıyla buluştuk seninle, tanıştık.
Eyvallah. Burada biz sana damlamayla, ekimle beraber uygulamaları yaptırdık.
Evet abi.
Burası çeşit olarak ne biber olarak geçiyor?
Karahisal abi.
Karahisal olarak geçiyor.
Aynen abi. Karahisal olarak geçiyor.
Karahisal olarak geçiyor. Tabandan Golden S, Asfogold verdin, yosun verdin.
Asfogold. Saf yosun verdik abi.
Bir de işte gübreleri ben size verdim.
Aynen abi.
Damlama gübrelerini.
Damlama gübrelerimizi de verdik.
Bunun dışında bir de yapraktan Asfogold, AgroLife ve Transporter.
Evet abi.
Ve beraberine içine zenk ve kurt ilacı koyduk.
Normal standart ilaçlarını kattık abi.
Bunun dışında şu ana kadar başka bir şey, hiçbir şey kullandın mı?
Yok abi, kullanmadım.
Biberlerle ilgili gelişim nasıl?
Biberlerimiz abi göründüğü gibi işte maşallah güzel gelişiyor. Tutkumu da güzel.
Yani yani bakın şu anda biber hemen hemen göbek boyuna geliyor.
Faydasını gördük, çok güzel oldu maşallah. Evet.
Burası Karahisal. Yani standart tohum. F1 tohum değil.
Aynen abi, standart tohum. Bizim kendi yaptığımız tohum.
Heh. Ha, sizin elinizle kendiniz çıkarıyor tohum.
Evet. Kendimiz ekiyoruz abi. Şitil yapıyoruz serada. Elimizle çıkar.
Tutumları nasıl?
Tutumları maşallah abi göründüğü gibi işte.
Şöyle gelin, şöyle bir baktığımızda bakın şöyle, Allah'ım esirgesin. Hatta şöyle bakın.
Şu tarafı da göster abi.
Bak. Taneler şöyle aynen kapyanın tanesi gibi kocaman kocaman olmuş.
Evet abi.
Bakın şöyle, bak şöyle yavaşça biraz geri şöyle. Bakın şöyle kaldırdığımızda yük aşağıda zaten. Aşağı yukarı bir 10 güne kadar şeyler de başlayacaklar.
Toplamaya başlarız abi onu göre.
Toplamaya başlayacak. Şuralara da bakalım bak. Şu anda mükemmel bir şekilde kalibreler. Şöyle bakın uzaktan baktığımızda. Şu an tarlanın bakın genel yapısına da şöyle baktığımızda arkadaşlar. Renk olarak da mosmor. Yani biberde bu rengi yakalamak da çok çok önemli. Yani şöyle indirdiğimizde adeta halı saha gibi. Burada hastalıkla ilgili herhangi bir şey oldu mu İsmail?
Hayır abi. Herhangi bir hastalık olmadı.
Şu anda
Sadece bir yağmurda biraz etkilendi.
ama ondan sonra toparladık.
O da aynen toparladı tekrardan.
Şu anda bakın şöyle bakın yakından getirelim. Şimdi uygulamalarımıza da devam edeceğiz.
Evet abi.
Bakın arkadaşlar şu an en tepedeki çiçeklerimiz, bakın meyvelerimiz tutmaya başlıyor.
Yani bunlar ikinci, üçüncü gelecek olan meyveler. Bunları da bu şekilde tutturacağız. Bakın burada çok daha net olarak bakın şu anda meyveler hepsi görülüyor. Tepeden de çiçeklerimiz geliyor bu konuda.
Aynen abi.
İsmail, uygulamalarına devam edeceksin kardeşim.
Tamam abi.
Rabbim iyi bir pazar fiyatı nasip etsin.
Amin abi inşallah.
Sana başta konuştuklarımızı şu ana kadar yerine getirdik.
Aynen abi.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok. Aksine faydasını gördük abi. Bayağı faydası var.
Eyvallah.
Allah razı olsun senden.
Allah cümlemizden razı olsun. Bereketli olsun kardeşim.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Sağ ol abi.
Uygulamalarına devam edersin inşallah.
Tamam abi, devam.